Herkese selam. İlkel Miyiz Biz kanalına hoş geldiniz. Artık her salı VolleyTalks'da haftalık voleybol gündemini birlikte konuşuyoruz. Lütfen videoya başlamadan önce videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bunları yaparsanız ben çok mutlu oluyorum. İlk önce şöyle küçük bir haberle giriş yapayım. 2025 FIVB Milletler Ligi'nin ikinci haftası İstanbul'da. Seçimlerden sonra Mehmet Akif belki Antalya'yı salmış, İstanbul'da yapma kararı almış. Bence İstanbul'da daha zevkli geçer ama bilet fiyatları tahminimce böyle 10 binden falan başlar, 10-15 binden başlar diye düşünüyorum. İkinci hafta olmasına ben çok sevindim. Artık açılışı bizim almaktan vazgeçmemiz gerekiyordu. Çünkü oyuncularımız asla dinlenemiyorlardı. Umarım ilk hafta böyle Dilay, Begüm, Eylül, Liza falan oynar da hem böyle diğer jenerasyonları görmek falan beni gerçekten çok heyecanlandırıyor. Onlarla birlikte o heyecanı tatmayı çok isterim. Gidip izlemeyi isterdim ama maalesef yani benim için öyle bir durum söz konusu değil. Büyük ihtimal burada televizyonlardan takip edeceğim maçları. Bu konuda şu anlık goy goy yapılabilecek başka hiçbir şey yok. O yüzden ben asıl meselemize geçiyorum. Derbi diye nitelendirilen ama geçen hafta da söylediğim gibi aslında benim derbi olarak görmediğim Fenerbahçe Galatasaray maçına geçiyoruz. Fenerbahçe Galatasaray maçının derbi olmadığı hafta sonu oynanan Vakıfbank maçından sonra ortaya çıktı gibi geliyor bence. Asıl derbinin <laughs> Vakıfbank Fenerbahçe maçı olduğunu görmüş olduk. Geçen hafta da söylediğim gibi Galatasaray'ın belki bir set alabileceğini ama onun dışında maçın büyük ihtimalle 3-0 biteceğini söylemiştim. Ki öyle de oldu. İlk set gayet güzel oynadılar fakat daha sonradan çözüldüler. İçeriğiyle ilgili çok konuşmak <laughs> istemiyorum ama olan bitenle ilgili konuşmak istiyorum tabii ki. Şu kaptanlık meselesiyle ilgili birazcık konuşmak gerek sanırım. İlkin olayında ben şöyle iki taraflı düşünüyorum açıkçası. İlkin şu an çok genç bir oyuncu. Bu kadar sanırım ilgiyi ve etkiyi kaldırabildiğini düşünmüyorum. Büyük bir camianın efsane kaptanı olabilme tabiri açıkçası yıllar içinde meydana gelebilen, hani birikmişlikle oluşabilen bir şey. Ama İlkin buna neredeyse hani bir yılda sahip oldu. Buradaki durumu anlayabiliyorum, Galatasaraylılardaki durumu. Onlar İlkin'i seviyorlar. Çünkü yani geçen yıl çok kötüydü Galatasaray. Hepimiz biliyoruz bunu. Ve İlkin bir anda takımı gerçekten bambaşka bir konuma getirdi. Söylemleri sayesinde, istekleri sayesinde. Ve bu yüzden de İlkin'i tabii ki kurtarıcı olarak görüyorlar ve İlkin'e sahip çıkıyorlar. Ki bence de böyle olmalı bu arada. Her taraftar bu şekilde davranan oyuncusuna sahip çıkmalı. Bu doğru. Ama oyuncusuna da en çok kendileri zarar veriyorlar. Çünkü Eda Erdem'in kaptanlığıyla kıyaslıyorlar mesela. Yani bu mümkün değil. Sadece İlkin'den bahsetmiyorum. İsim vermeden de bunu çok rahatlıkla söyleyebilirim. Eda Erdem Dündar'ın kaptanlığı Fenerbahçe'dekine ayrı tutmam gerekir belki de, bilmiyorum.
Ama özellikle milli takımdaki kaptanlığını kimseyle bir tutamazsınız. Bu mümkün değil. İlkin de bunu ne derece kaldırır, ne derece kaldıramaz bilmiyorum. Galatasaray taraftarını da şu yönden anlayabiliyorum. Büyük ihtimal çok daha yeni voleybol takip etmeye başladı çoğu. O yüzden hani Eda Erdem'in kaptanlığıyla kıyaslamalarının sebebinin bu olduğunu düşünüyorum. Yeni bir taraftar grubu olduğu için ve bu Fenerbahçe Galatasaray arasındaki inanılmaz futbol sürtüşmesinden dolayı böyle Eda Erdem'e karşı bir set oluşturduklarını düşünüyorum. Ama dediğim gibi bu sadece Fenerbahçe kaptanlığıyla alakalı bir şey değil. Yani bütün genç oyunculara arka çıkmış, onlar için elinden geleni yapmış birinden bahsediyoruz. Buna eminim ki İlkin de dahildir. Benim İlkin'de hoşuma gitmeyen tek bir kısım var açıkçası. Yasemin'le birlikte aslında bunu söylemek istiyorum. Yasemin de öyle çünkü biraz. Ben İlkin'le Yasemin'in saha içindeki tavırlarından pek hoşlanmıyorum. Çünkü sürekli negatife düşüyorlar. Suratları asık. Sürekli bir oflama puflama var. Hata yaparsın bu arada, çok normal. Öyle bir mod düşürüyorlar ki takımda aslında bunun farkında değiller. Özellikle bence bunu kaptanın yapmaması gerekiyor diye düşünüyorum. İlkin'i bir tek bu yönden eleştirebilirim. Bakış atma konusuna ve Eda Erdem'in İlkin Aydın'ı uyarma konusuna gelecek olursak, ben videolardan izlediğim kadarıyla Drca'ya değil Eda'ya baktığını, topa değil Eda'ya baktığını düşünüyorum. Öyle düşünen taraftayım. Eda'ya saygısızlık olarak değil de hani maç içerisindeki o heyecanla yapıldığını düşünüyorum. Çünkü dediğim gibi Galatasaray taraftarı o kadar böyle tetikliyor ki bence İlkin Aydın'ı. O da böyle bir hırsa bürünüyor. Çünkü maç sonunda morali çok bozuktu mesela. Şöyle de düşünmek lazım. Keşke bir set alabilselerdi diye düşündüm ben açıkçası. Çünkü bu Galatasaray için gerçekten iyi olurdu. Hani o bir seti alabilselerdi bile mutlu olmaları gerekiyordu bence. Ama 3-0 kaybettikleri için muhtemelen İlkin çok mutsuzdu mesela. Sosyal medya etiketini çok düşünüyormuş gibi hissediyorum. Biraz önceki konuya geri <laughs> dönecek olursak dediğim gibi ben İlkin'in Eda'ya baktığını düşünüyorum. Çünkü Drca'ya bakmış olsa bence Eda gidip onu uyarmazdı. Yani ne olacak, Drca koskoca kadın hani gidip Eda'ya İlkin bana baktı, İlkin'i uyar mı diyecek. Sonra da gidip Eda hani İlkin'i mi uyaracak? Drca da karşı takıma bakıyor, sını döndürüyor falan filan. Yani bunları Drca da yaptığı için hani ben zannetmiyorum ki Drca'ya yaptığı için Eda İlkin'e uyarıda bulunsun. Bence Eda da üstüne alındı. Üstüne alındığı için böyle bir tepki verdi diye düşünmek istiyorum. Ayrıca yani Eda Erdem tarafından azarlanmak da bence o kadar kötü bir <laughs> şey değildir diye düşünüyorum. Çünkü Eda Erdem beni azarlasa ben her yerde anlatırım <laughs> muhtemelen. Derim ki Eda Erdem Dündar beni azarladı yani. Daha ne isteyebilirim ki yani. Konuştu benimle <laughs> falan diye böyle. Düştüğüm yolda tanıştığım, karşılaştığım herkese yani bu hikayeyi anlatabilirim. O yüzden çok büyütülmesi gereken bir mesele olduğunu da düşünmüyorum açıkçası. Burada tabii ki ufak bir kıskançlık da oldu Vakıfbank maçında. Çünkü Zehra ile böyle sarıldılar, birbirlerine çok tatlı baktılar falan.
Neden İlkin'le bunu yapmıyor gibi bunu da konuşuldu. Ben Eda'nın açıkçası ayrımcılık yaptığını düşünmüyorum. Karşı taraftan nasıl bir hissiyat alırsa öyle devam ettiğini düşünüyorum. Ve Galatasarayların dediğim gibi yeni voleybol izleyicileri olduğu için büyük ihtimal Eda'ya karşı Fenerbahçeli olduğu için önyargıyla yaklaştıklarını düşünüyorum. Ne İlkin'in böyle sistematik lincine katılmak istiyorum, ne de böyle İlkin'i sütten çıkma ak kaşık gibi göstermek istiyorum. Eda Erdem'in de belki hani daha samimi olması gerekiyordur, bilmiyorum. Ama yani Zehra ve İlkin'i de karşılaştırmak zor. Çünkü yani Zehra yıllardır da milli takımda. Bu insanlar birlikte vakit geçiriyorlar aylarca yani. O yüzden Zehra ile daha samimi olması, Zehra'nın da ona karşı samimi olmasından kaynaklandığını düşünüyorum. Evet, artık bence Fenerbahçe Galatasaray maçı konusunu kapatalım. <laughs> Ve benim en sevdiğim konulardan birine geçmek istiyorum. Neriman Özsoy. Neriman Özsoy paylaşımlarına devam ediyor. Geçen hafta Neriman, Zé Roberto ve Türk Hava Yolları üçgenini size anlatmıştım. Bir özet geçmiştim kısa. Çok güzel bir paylaşım yaptı. İşte fizyoterapistin olmadığından, doktorun olmadığından, sürekli 4'ten 2'den oynadığından, menajer gibi takıldığından falan bahsetti. İşte Türk Hava Yolları siz ne isterseniz ben o olurum falan gibi şeyler söyledi. Bu aslında çok eleştirel ve dikkate almamız gereken bir mesaj. Çünkü Türk Hava Yolları gibi bir takımın fizyoterapist yoksa, gerçekten doktor yoksa ve ne bileyim oyuncu soruyorsa, menajerlik de yapıyorsa Neriman. Tabii ki Neriman abartıyor olabilir bu arada. Bunların hepsine okeyim. Ama bütün bunları ciddiye alamadık çünkü tüm bunları yazdığı Instagram gönderisinde kolunda koskocaman <laughs> Zé Roberto yazıyor. Gerçekten ben artık bu kadın için ne söyleyeceğimi bilemiyorum. Koluna koskocaman Z yazmış ve böyle bir paylaşım atıyor kendisi. Birini sevince ben yani adını alnıma falan yazdırırım. Az önce Eda Erdem'den bahsettiğim gibi. Bu kadın da Zé Roberto'yu belli ki benim Eda Erdem'i sevdiğim <laughs> kadar seviyor. Devamında ne olacak gerçekten merak ediyorum. Maçlara çıkmıyor ama antrenmanlara gitmiş. Buradan da Neriman'ın <laughs> nefret ettiği bir başka takıma geçmek istiyorum. Eczacıbaşı. Önce aslında biliyorsunuz ki Simge'nin sevgilisi bir oyuncu ve oyuncu arkadaşları var. Bunlar da YouTube'da bir takım programlar yapıyorlar ve programlarda işte sohbet muhabbet ediyorlar hepimizin yaptığı gibi. Bu programlardan birinde sevgilisiyle oyuncu arkadaşı bu yıl olimpiyatlarda yenilmemizin sebebinin Simge'nin aslında olimpiyatlara gitmemesi olduğunu söyleyen bir takım cümleler kurdular. Yanlış tercihler, işte haklı çıktığımız bir yıl oldu falan diye böyle gururlu gururlu, şakalı, böyle laf sokmalı bir takım muhabbetler, birkaç cümle geçiyor böyle. Yani haklı çıktığımız bir yıl oldu deyip gülmek Simge'nin takım arkadaşlarına da saygısızlık açıkçası. Simge'ye de saygısızlık bu arada.
Simge'nin bu muhabbetlere katılıp katılmadığını bilmiyorum. Simge bu muhabbetlere katılmıyorsa bu insanlar nasıl bu kadar cesaret edip bunları ekran önünde dahi konuşabiliyor, onu da bilmiyorum. Ama Simge'nin böyle bir insan olduğunu da düşünmek istemiyorum. Çünkü benim sahada veya saha dışında ekranda gördüğüm Simge böyle biri değil. Hani bunu konuşabilecek arkadaş çevresinde, ailesinde dahi bunu konuşabilecek karakterde biri olduğunu düşünmüyorum Simge'nin. Ama arkadaşları ve sevgilisinin de Simge bunları konuşmuyorken çıkıp böyle cümleler kurabilmelerini de anlayamıyorum açıkçası. Simge'nin formasını Gizem Örge dolandırıcılıkla, hileyle, hurdayla almadı ki Simge'nin elinden. Bu bir tercihti. Gizem de Simge de o formayı hak ediyordu. Antrenör de Gizem'i tercih etti. Hiç mi düşünmüyorsunuz ya gerçekten? Gizem orada hüngür hüngür ağlayarak maç çıkardı. Hande orada hüngür hüngür ağlayarak maç çıkardı. Hani hiç mi düşünmüyorsunuz bu insanları? Çok fazla konuşulmadı. Evet, eleştirildi ama dediğim gibi Simge'nin karakteri aslında bu tip bir söyleme uygun olmadığı için çok Simge üzerinden değerlendirilmedi. Bu insanların yaptığı bir saygısızlık olarak görüldü. Ki ben de böyle görüyorum. Ya umarım artık susarlar. Çünkü Simge çok güzel bir açıklama yapmıştı olimpiyat formasını kaybettiğinde. Ama bu insanlar yine böyle Simge'nin açıklamasının üzerine çok çiğ açıklamalar yapmışlardı. Simge de biraz uyarsın diyeceğim de koskoca adamlar yani Simge'nin lafını mı dinleyecekler? Bu yaşa gelmişler. Erkekler yani biraz şeydir biliyorsunuz. O yüzden Simge de laf dinletemiyor olabilir. Erkekler demişken <laughs> antrenörlerin yaptıklarına girmek istiyorum. Hazır Eczacıbaşı'ndan devam ediyorken. Ferhat Akbaş'ın gerçekten eli kırılmış galiba. Yani ya da zedelenmiş, bilmiyorum, alçı mıydı o sargı mıydı ama Feneglio da mesela Vakıfbank maçında koltuk kırdı falan. Gerçekten erkekler biraz aklen eksik galiba. Guidetti'nin tablet kırmalarına falan alıştık. Onu eleştiriyorduk. Bunlar koltuk kırmaya, ellerini kırmaya falan başladılar. Biz biraz düzelirler zannediyorduk. Bunlar tam gaz devam ediyorlar. Bir şey demiyorum artık ya. Eczacıbaşı'ndan devam edersek Boskoviç'in isyanını konuşmak istiyorum biraz. Kaybedeceklerini anlayınca Ferhat Akbaş Aydın maçını Boskoviç'i sahaya sürmeye karar verdi. Boskoviç yedekteydi ve Boskoviç isyan etti doğal olarak. Çok normal buluyorum <laughs> birilerinin isyan etmesini o takımda. Takım aşırı mutsuz görünüyordu Aydın maçında. Hande'den başka kimse gerçek anlamıyla çabalamadı o maçta ve ben gerçekten Hande'ye çok üzüldüm. Umarım sene sonunda başka bir takıma gider. Boskoviç'e geri dönecek olursak orada Hande'nin Boskoviç'e bir bakışı var. Yani aşırı şaşırıyor Boskoviç öyle bir tepki verdiği için. Çok belli yani, böyle şaşkınlık içerisinde bakıyor. İşler bir şekilde yolunda gitmiyor ve daha da kötüye gidecek diye düşünüyordum. Ama bir sonraki maçta mesela çok mutlulardı. Bunu da <laughs> anlayamıyorum. Yani Eczacıbaşı'nda böyle bir alıklık var. Orada aile gibi olma durumu olduğu için <laughs> böyle bir sonraki haftada herkes birbirini çok seviyor. Güzel bir şey aslında baktığın zaman dışarıdan ama hem oyuncuya hem de takıma aşırı zarar verdiği çok ortada ya bunun. Son maçta mesela Hande'ye yapılanın çok ayıp olduğunu düşünüyorum ben. Çünkü Gray'e bu kadar pas verip Hande'ye 2 pas vermek sadece. Bunun sebebinin de sakatlık olduğunu söylediler mesela. Yani Simge kırık parmağıyla oynuyor. Hande sakat sakat neden hücum ediyor? Buradan da şuna <laughs> geçmek istiyorum. Şirnyanska geçenlerde röportaj vermiş. O çıktı ortaya ve başı kendine göre Hande gibi, Boskoviç gibi saf ailedir, işte duygusallıktır falan, hani bunlarla bağlayabileceği yeri birini bulmuş diyorum. Çünkü şöyle bir açıklaması var kendinin. Her başkan ya da kulüp bana karşı Eczacıbaşı'da olduğu kadar insaflı davranmazdı. Sadece 2 ay boyunca koç şans verdiğinde oynayabilecek durumdaydım. Ama yine de iyileşme sürecimde desteklendiğimi hissettim. Kulüp yetkilileri sözleşmeyle ilgili herhangi bir sorun çıkarmadı. Ancak sadece 2 ay oynayabilecek durumunda olmak çok fazla bir süre değil. Yine de bana söz verdikleri gibi, yani aileden biri gibi davrandılar. Bana tam anlamıyla kızları gibi davrandılar ve bunun için onlara minnettarım. Bu yüzden onlara borcumu oynayarak ve kulüp için bir şeyler başararak ödemek istiyorum. Kolay gelsin diyorum. Sen de bir 10 yıl Eczacı'da hani bu sakatlıkta sana iyi davrandılar diye oynamaya devam edersin <laughs> kesin. Sakatlıklardan bahsetmek istiyorum biraz. Zaten Plummer Aralık ayında gelecek diyorlar. Hande'nin karın sakatlığı devam ediyor diyorlar. Simge'nin parmağı kırık. Vargas son Galatasaray maçının son setinde dizinde bir problem yaşamış. Onun ufak bir problem olduğunu söylüyorlar. Salih Şahin sanırım bu hafta sonu maçlara geri dönecek. Sonunda, çünkü Beşiktaş çok kötü durumdaydı. Onun dışında bilmiyorum başka bir sakatlık var mı? Şu an aklıma gelmedi. Bir başka konuya geçmek istiyorum. Buna çok güldüm ya. Ligimizde böyle şeylerin biraz daha fazla olmasını <laughs> istiyorum galiba, kaosun. Tara Taner'in fileden dönen topa sayı vermeyen hakeme sinirleniş videosunu gördünüz mü? Hakemler hakkında da biraz konuşmak istiyorum. Gerçekten hatalar yapıyorlar yani. Fenerbahçe Vakıfbank maçında da yaptılar. Galatasaray maçında da yaptılar sanırım. Tara'nın da sinirlenişi böyle gerçekten hakemi dövmeye gidiyor ya. Tutmasalar hakemi dövecek yemin ederim ki. Bunu Ebrar yapsa olay çıkardınız falan diye. Abi Ebrar yapsa olay çıkar tabii ki. Yani Ebrar'la Tara bir mi? Tabii ki böyle bir durumda Ebrar daha çok eleştirilirdi.
Tara'nın yani belki de voleybol izleyicilerin yarısı görmemiştir bile. Çünkü bu maçlar o kadar da izlenmiyor. Sanırım bu haftalık konularımız bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir ve beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı, abone olmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı lütfen unutmayın. Son olarak bir hatırlatma yapmak istiyorum. 6 Kasım Çarşamba günü Eczacıbaşı, Vakıfbank ve Fenerbahçe'nin Şampiyonlar Ligi maçları başlıyor. Gün boyunca, yani saat 5'te başlayacak. 5'ten itibaren o maçları S Spor Plus'ta izleyebilirsiniz. Evet, bu haftalık da benden bu kadar. Görüşmek üzere.